Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere kar marjı ve maliyet hesaplamasından bahsedeceğim. Bu videonun asıl amacı siz kar marjı ve maliyet hesaplamasını yanlış yaptığınız için sürekli zarar ediyorsunuz. Bakın, benden danışmanlık alan almayan, özellikle benden danışmanlık almayan kişilerden çok fazla mesaj alıyorum. Ürünüm girdi satmıyor hocam. Çin arbitrajı hani satıyordu? Ya da hocam işte satamıyorum, şuradan şu danışmanlığı aldım. Ya da hocam işte şurayı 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 izledim, ürünlerim satmıyor. Bakın, benim gözlemlediğim kadarıyla bu videoyu izlediğiniz zaman sorunlarınızın %90'ı çözülmüş olacak. Çünkü bu videoda artık para kaybetmenize gerçekten gönlüm razı gelmediği için açık açık çoğu şeyi anlatacağım. Yani kar marjı ve maliyet hesaplamasını doğru yaptığınız zaman aslında zaten para kaybetmeyeceksiniz. Neden para kaybetmeyeceksiniz? Çünkü siz rakiplerinizi analiz ettiniz, ürünü analiz ettiniz, Çin'deki maliyetine baktınız, kargosuna baktınız ve ürünü gerçekten iyi bir fiyata tedarik edip ürünü satabildiniz. Ama diğer türlü Çin arbitrajında satış var. Ben Çin arbitrajı yapıyorum. Çin'den ürünü tedarik ediyorum. O yüzden ben bu ürünü çok rahat bir şekilde satacağım. Bakın, öyle bir dünya yok. Eğer siz Çin arbitrajı yapılabilecek bir piyasada satış yapıyorsanız rakipleriniz de zaten ürünü Çin'den tedarik ediyordur. Yani onlar da gidip ne bileyim başka bir yerde ürettirip göndermiyorlar. Onlar pahalı olsun. Siz Çin'den aldığınız için ucuz olun. Zaten o ürün, o piyasa Çin ürünü olduğu için bütün rakipler de Çin'den alıyor. Biz burada ne yapıyoruz? Genelde Çin'deki tedarikçilerle güzel bir pazarlık yapabilirsiniz. Bunun yanında benim kendi danışanlarıma özel olarak verdiğim Çin'de bir tedarikçim var ve bir kargocum var. Ama siz gerçekten konuşarak da bunları zaten aşabiliyorsunuz Alibaba'daki tedarikçilerle. Eğer bunları hallettikten sonra ve piyasa analizini çok iyi yaptıktan sonra, bilmiyorum artık aylık search volume'e bakabilirsiniz. Rakiplerinizin fiyatına bakabilirsiniz. Rakipleriniz kaçtan satıyor, niye satıyor, neden satıyor, satabiliyor mu? Bunları analiz ettikten sonra eğer her şey yerindeyse o ürüne girin, %100 ROI'yi yakalarsınız. Zaten kar marjı ve maliyet hesaplaması yaparken yaptığınız kar marjı ve maliyet hesaplamasında ROI'niz %100'ün altındaysa ben girmeyin diyorum. Ben %100 ROI'yi Çin arbitrajını ortaya çıkaran benim zaten. Hani işte Çin arbitrajında %100 ROI var. Bunu çıkaran benim. Sonrasında diğer eğitimciler de Çin arbitrajına girince evet %100 ROI, %100 ROI diye size eğitim satmaya çalıştılar. Ama biz Çin arbitrajı yaptığımız için %100 ROI elde etmiyoruz ki. Evet, Çin arbitrajı daha kolay. Evet, yüksek yorumlarda satıyoruz ama biz ona göre piyasalara giriyoruz. Yani örnek veriyorum, benim girebileceğim 30 tane Çin arbitrajı piyasası var. Ben içlerinden 30'una da girmiyorum. Sadece 5'ine giriyorum. Çünkü benim yaptığım kar marjı ve maliyet hesaplamasında sadece o 5 piyasada %100 ROI'nin üstüne çıkabiliyorum. O yüzden ona giriyorum. Yani her önüme gelen piyasaya girip de bu %100 ROI'yi yakalayamıyoruz. O yüzden bu videoya birazcık sert çıkmış olabilirim. Çünkü gerçekten para kaybediyorsunuz. Biz diyoruz ki e-ticaret yapıyoruz. E-ticaret yapıyorsunuz. E-ticaret yapın, ülkeye döviz getirin. İşte Türkiye'de yaşayarak dolar kazanın. Benim gördüğüm kadarıyla siz Türkiye'de yaşayıp dolar kaybediyorsunuz. Çinli kazanıyor size ürün satarken. Kargocu kazanıyor. Bunun yanında Amazon kazanıyor. Sattığınız ülkedeki müşteri kazanıyor. Siz kaybediyorsunuz. Niye?
Çünkü satamıyorsunuz. Reklamlarda zarar ediyorsunuz. Ürünlerinizin fiyatını kırıyorsunuz. %100 ROI'den %20'ye düşüyorsunuz. Çünkü kar marjı ve maliyet hesaplamasını yanlış yaptınız. Ben bu videoya girerken birkaç arkadaştan böyle dönüş alınca Instagram'dan vesaire gerçekten üzüldüm ve bu videoya aslında spontane girdim. Yani ev halimle girdim. Bayağı oturdum. Bu şekilde oturuyordum ve açtım, başlayacağım. Şimdi bu videoda freestyle atacağım. Gerçekten freestyle atacağım. Önceden hazırlanmış hiçbir şey yok. Ne konuşacağımı da tam olarak bilmesem de kar marjı ve maliyet hesaplamasından girip önüme ne çıkıyorsa yardıracağım. Bu videoyu izleyin, bu videoyu izlettirin ve para kazanmaya başlayın. Kar marjı ve maliyet hesaplaması böyle olur. Piyasa böyle bulunur. Amacımız budur. Çin arbitrajı şudur diye gideceğim. Bu video çok önemli bir video olacak. Hazırsanız şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi biz bir piyasadayız. Neredeyiz? Avustralya piyasasındayız. Ama Kanada'da da yapabilirsiniz. İngiltere'de de yapabilirsiniz. Sadece Avustralya piyasası yeni başlayan kişiler için çok uygun bir pazar. Çünkü yeni başladığınız için çoğu şeyi bilmiyorsunuz. Neredeyse hiçbir şey bilmiyorsunuz. Bakın bana gelip ben private label yapacağım, şunu biliyorum, bunu biliyorum diye gelip gerçekten hiçbir şey bilmeyen çok fazla kişi gördüm. Ve o yüzden YouTube'da bir şeyleri anlatırken elimden geldiğince filtrelemeye çalışıyorum. Çünkü beni izleyen kişileri yanlış yönlendirebilme ihtimalim var diye. O yüzden Avustralya'yı anlatıyorum. Gerçekten ileri seviye herkes beni izliyor olsa gider İngiltere'de anlatırım. O yüzden Avustralya'dayız. Size de Avustralya'yı öneririm. Bir başlayın, sonrasında istediğiniz yere açılırsınız. Posta kodu 2000, amazon.com.au'ya geldiniz. Kar marjı maliyet hesaplamasını çok üstten yapacağım. Bunu bile yapsanız para kaybetmezsiniz. Bunu bilin. Şimdi geldik. Gördüğünüz gibi posta kodumuzu 2000 yaptık. Yaptıktan sonra ürün aramayla ilgili birkaç tane zaten yöntem var. Bunlar çok basic yöntemler. Herkesin bildiği yöntemler. Yani ürün böyle aranır. Private label ürünü arar gibi arıyoruz. Çünkü bizim private label'dan farkımız yok. Bakın bunu da bilin. Bizim sattığımız ürünlerin %90'ı zaten private label ürünü. Yani Çin'den tedarik edilen %90'ı Çin'den tedarik edilen private label ürünü. O yüzden private label arar gibi ürün arayın. Yani Çin'den tedarik edilen ürünleri arayın. Şimdi bunlardan bir tanesi, hızlı konuşuyorum, hızlı gideceğim ama çünkü heyecanlı bir video. Tam da sizlik bir video. Bu videoyu kaçırmayın zaten. Şimdi bestseller'dan arayabilirsiniz. Bestseller'dan niye ararsınız? Kar marjına değineceğim ama ürün nasıl bulunur? Önce bir onu görün. Bestseller'dan niye ararsınız? Çünkü siz bestseller'da çok satan piyasalara bakabilirsiniz. Eğer siz private label yapacaksanız bestseller'dan bakmayabilirsiniz. Çünkü bestseller olanlar yorumları yüksek, işte pazarı domine edilmiş, piyasası yani çok böyle doludur artık ama Çin arbitrajında çok da önemi yok. Rakibin 1000 yorumu varsa sizin de 1000 yorumunuz olabilir mantığıyla bestseller'dan arayabilirsiniz. New Releases'tan arayabilirsiniz. Çünkü New Releases ne demek? New zaten yeni. Yeni satıcı, yeni çıkmış, yeni satan. Yani örnek veriyorum 3 yorumu var ama iyi satış almış. Önlere gelmiş. Orada şu mantığı gütmenizi istiyorum. Bu satıcı bu piyasada sıfır yorum ile satış yapmayı göze aldıysa bu piyasada bir şeyler vardır. Düşünün, private label yapacak. Sıfır yorumla başlayacak ki geneli öyle ve bu piyasada satış yapmayı umuyor sıfır yorumla olsa bile. Ama siz güzel bir piyasa, yani onun girdiği piyasaya yüksek yorumlu ile girip satış yapabilirsiniz. New Releases'tan bu tarz listeler çıkartabilirsiniz ki en güzeli New Releases'tır. Sonra Movers and Shakers, uzun zamandır olan ama satmayan, anlık böyle çok satan, işte bir günde 5 tane satmış. İşte size şöyle özetleyebilirim. 15 gündür satış yapmıyor ama bugün 10 tane sattı o ürün.
Movers and Shakers'a düşer o ürün. Bilginiz olsun. Bunun yanında bulduğunuz bir ürünün, örnek veriyorum bir piyasa buldunuz. O piyasada hemen bulalım. New Release'a geldiniz. Bir diğer ürün arama taktiği. Geldiniz. Böyle iniyorsunuz. Ürünlere bakıyorsunuz. Çin ürünü arıyorsunuz. Benim için kolay. Zaten ben bir ürünü gördüğüm zaman hemen bu Çin ürünü değil direkt anlıyorum. Örnek veriyorum şu Çin ürünü direkt zaten ucuz da. Şu da Çin ürünü, şu da Çin ürünü. Yani geldiğiniz zaman geldiniz bu piyasada size uygun olmadığını gördünüz. Yani ben bu ürünü satmayacağım ya. İşte araştırdım ama tamam, sizin bu ürüne gelmeniz güzel bir şey. Bunun yanında şunu yapın. Bir de tedarikçiye gidin. Bakın burada tedarikçinin ismi var. Bakın sağda, bakın burada. Gidin abi tedarikçiye tıklayın. Bakın burada storefront'una gideceksiniz. Başka neler satıyor? Ona bakın. Yeni ürünler keşfedin. Onu satıyorsa bunları da satıyor. Bakın burada yeni ürünler, yeni piyasalar görmüş olabilirsiniz. Ve bunun yanında Çin arbitrajı yapmaya uygun piyasalar. Bakın şunu da söylüyorum. Örnek veriyorum. Tamamen şimdi sallayacağım. Tekrardan hatta o listeye geleyim. Siz burada az önceki ürünü gördünüz. Bunu gördünüz. Ben gelip bunu açıp da bunun içine girip bunu satın demiyorum zaten. Siz burada bir ürün gördünüz. Satan bir ürün gördünüz. Ya bu ürün satıyor. Evet, ayda 50 tane satmış ki daha fazladır. SellerSprite şu an buna vermiyor ama çünkü ürün yeni anladığım kadarıyla. Bu ürün 50'den fazla satıyor. Tamam, o zaman ne yapabilirim? Buna benzer bir tane ürünü Amerika'dan çekip veya Avustralya'da işte logosu olmayan, brandi olmayan gibi gibi kriterleri gözetip girip satabilir miyim? Satabilirim. Amacımız ürün bulmak değil. İlk önce amacınız piyasa bulmak. Ben bunu hep söylerim. Eğitimlerde de söylüyorum. Amacımız piyasa bulmak. Nasıl piyasa bulmak ya? Çünkü önce piyasayı bulacağız. Bu piyasada bize ekmek çıkar mı? Bu piyasada satıcılar fiyatı çok kırmış mı? Bu piyasada kaç satıcı var? Kaç yorumu var? Bu piyasanın search volümü ne? Yani aylık aranma hacmi ne? Müşteriler bu ürünü bir ayda kaç defa arıyor? 3000 defa mı arıyor? 5000 defa mı arıyor? Eğer kriterlerimizi karşılıyorsa evet biz bir piyasa bulduk. Ürün bulmadık. Piyasa bulduk. Yani bunun anahtar kelimesini bulduk ve bu piyasada evet satış yapılabilir dedik. Sonrasında bize uygun, yüksek yorumlu, bu ürüne benzer Çin'den tedarik edilebilen listemizi buluyoruz. Bu kadar basit aslında Çin arbitrajı. Yani piyasa geze geze oluyor. Bilginiz olsun, bakın bu 1289 rating. Belki Çin arbitrajı bile yapıyor. Yani içine girip bakmam lazım ama yok, yapmıyor. Bakın buradaki satıcı ile buradaki satıcı aynı zaten. O yüzden yapmıyor. Bilginiz olsun. Yani Amerika listesidir. O da gelip burada da satıyordur. Çünkü buraya taşımıştır listesini. 20 dolardan 21 dolardan ayda 50 tane satıyor. Çok iyi. Ki bu piyasanın başka muadilleri var. Onlar 7-8 AU'da satıyor. Bu ürünü 20 AU'da satıyor. Bayağı iyi. Yani yeni çıkmış bir ürün olabilir. Bu ürünün ucuz versiyonunu değil. Bakın bunu da hemen öğrenin. Bu ürünün ucuz versiyonunu değil, pahalı versiyonunu, yani bu adamın sattığı versiyonunu bulup gelirseniz siz de ayda 50 satarsınız. Bu nasıl ki satıyorsa siz de satarsınız. Bunun anahtar kelimesi ne olur? Şunu bir alayım ben hemen. Gördüğünüz gibi tek de aldık. Şöyle farklı ürünler var. Bakın size 7 dolarlığı göstereyim. Çünkü ben bu piyasayı biliyorum. Bakın bu 7. 7 AUD, 6 AUD vesaire. Ama az önceki baktığımız listedeki 20 AUD'u satıyor. Bakın 5 AUD'a bile var. Neredeyse benzeri. Peki o neden 20'ye satıyor deyip hemen bir ticari kafanızı ortaya koymanız gerekiyor. Demek ki Bu ürüne talep var ve bu ürün pahalı. Yani güzel bir ürün. Yani bundan daha güzel. Bakın bu 7 out, bu 9 out, bu 20 out. Neden? Neden bu satıyor? Yani bunların yanında. Evet bunlar daha çok satıyor ucuz olduğu için ama bu da satıyor. Bunda vardır bir şey deyip buna benzer bir listeye girerseniz bu ucuz piyasadan sıyrılmış olursunuz. Bunun gibi kaliteli biraz daha pahalı ürün satmış olursunuz. Şimdi önüme çıktı, size anlatıyorum. Geldik bunun içine girdik. Yani siz bunu satmaya karar verdiniz diye düşünelim. Tamamen sallıyorum. Ve siz satacak liste bulmadınız. Bakın aklınız karışmasın, satacak liste bulmadınız. Eğer aklınız karışıyorsa arkadaşlar hemen bir buraya bir mola yapalım. Eğer aklınız karışıyorsa bakın ben bir Telegram kanalı kurdum. Telegram kanalında da şu an 480 kişi var. Girin, sorunuzu sorun, cevabınızı alın. Birbirinize yardımcı olun. Nasıl girersiniz? Bakın YouTube kanalıma gelin. Bu benim YouTube kanalım. 1500 abonem var. Çok da değil. Herhangi bir videonun içine girin. Son yaptığım videoya girelim. Haşem'le yapmıştık. Çok da güzel bir video. Bunu da izleyin. Herhangi bir videonun içine girin. Bakın burada açıklama var. Yani buradan daha fazla dedikten sonra burada bizi takip edin bölümü var ve burada Telegram var. Buradan Telegram'a tıklayıp içine girip katılın ve istediğinizi sorun, öğrenin. Para kaybetmeyin ya. Vallahi bıktım ya. Kaybetmeyin abi, yazık günah. Şu an Türkiye'de gerçekten zaten ekonomik bir sürü sorun var. Siz de para kaybediyorsunuz ve bu beni üzüyor. Tekrardan geri geliyorum. Kusura bakmayın. Bakın biz piyasa bulduk. Henüz satacak ürün bulmadık. Yani gidip ben bu ürünü satacağım demiyoruz. Hala demiyoruz. Neden? Çünkü kar marjı ve maliyet hesaplaması yapmadım ki. Önce bir kar marjı ve maliyet hesaplaması yapayım. Eğer bu ürün bana uygunsa ben o zaman giderim bir tane liste ararım. Bir şekilde bulurum ya. Bulamasam da can sağlığı olsun ama genelde bulunuyor. %90 ihtimalle bulursun. O yüzden geldik. Bakın buraya tıklıyorum. Tıklamıyorum. Üstüne geliyorum. Burada bir eklenti var. Eklenti çalıştı. Bunu çalıştırıyorum. Bunu çalıştırdığım zaman Alibaba'da ben bu ürünü aramış oluyorum. Yani işte böyle bir ortalama fiyat almak için arıyorum aslında. Net bir fiyat değil. Hemen kar marjı ve maliyet hesaplaması yapabilmek için ortalama bir fiyat istiyorum. Hani Alibaba'da böyle bir ürün ne kadara satılıyor? Bakın bunlar hep eski versiyonlar. O yüzden bu yanlış olur yani. İşte 0.45'ten alıyorum, 20 out'tan satacağım. Öyle bir şey yok. Bunlar eski versiyon, direkt belli zaten. Yeni versiyonu çıkmadı. Ya direkt gidip aratmak lazım büyük ihtimalle. Bu üründe böyle bir sorunla şu an karşılaşıyoruz ama şunun bir benzeri var mı? Ben bu videoyu güzel devam ettirmek istiyorum. Yarım kalmasın ya. Para kaybetmeyin abi. <laughs> Aa, bu da 79 yorum var. Bir önceki 1200'dü. Nasıl oldu o? Neyse olur. Aynı marka. Ben de karıştırmış olabilirim şu an videodayken. Gelelim bir de bunu arayalım. Belki bu çıkar Alibaba'da. Bu da olmazsa şeyini buluruz. Bir de siyahına bakarız. Genelde çıkıyor. Olmaz. Ya biz genelde nasıl yapıyoruz onu da size söyleyeyim. Bizim tedarikçimiz var. Danışanlarım da biliyor. İşte tedarikçime zaten direkt fotoğrafı atıyoruz. O kendisi Çin'de arıyor. Benzerini buluyor yani. Bu şekilde yani bakıyoruz ama yine kar marjı ve maliyet hesaplaması yapıyoruz. Yine bir bulmamız lazım. Bulamasak da ona atıp fiyat alıp sonra kar marjı ve maliyet hesaplaması yapıyoruz. Yani bu şekilde şu an bu çıkmıyor açıkçası. Hemen siyahına da bakalım ama hemen pes etmeyeyim bu video için. Olmazsa başka üründe kar marjı ve maliyet hesaplaması birazdan yaparız. Hayır, aynı ürünler çıkıyor. Ya ortalama bilmiyorum ama güzeldir ya. İyi satıyordur. Bakın bu da 100 satıyor. Bunun diğer listesi de 50 satıyordu. Bilginiz olsun. Ya işte kar marjı ve maliyet hesaplaması nasıl yaparız? Bunda da yapayım. Ortalama bir şey yapayım. Sonra bir tane üründe de net yaparız. Ya örnek veriyorum, geldiniz bu piyasayı sevdiniz, bu ürünü sevdiniz. Kar marjı ve maliyet hesaplaması yapacaksınız, tamam mı? Yapacağınız zaman bakın geldiniz buna tıkladınız. FBA. Hani ben bu arada bu videodan sonra bir de eklentiler videosu çekerim. Buradaki bütün eklentileri o videoda size tanıtıp linklerini de açıklama kısmına bırakırım. Sizin için daha iyi olur. Geldiniz, bu ürünün satış fiyatı ne? Örnek veriyorum 24.99 ama beyazı 25.99'muş. Tamam, 24.99 olsun. Örnek veriyorum, biz bu ürünü altılısını 4 AUD'a mal ettik. Bunun kargosu zaten ucuz olur. Yani çünkü çok hafif bir ürün biliyorum. Ona da 1 AUD diyelim. Toplamda 5 AUD. Şuraya 1 AUD yapalım. Bunun reklamı da çok gitmez. Buna da 2 diyelim. İşte buna rağmen %274 diyorsa, bakın burada ROI'miz ne diyor? %274 diyorsa ben bu piyasada dururum ve giderim bu ürüne benzer kendime bir liste ararım. Amerika'da ararım, burada ararım. Birazdan gösteririm. Bu şekilde ararım. Ama şunu da atlamayın. Bakın kar marjı ve maliyet hesaplaması bu kadar değil. Evet, bu adam buradan bu fiyata satıyor. Ben de kar marjı ve maliyet hesaplaması yaptım. Ben de bu fiyattan satınca %300 ROI'm var dedik. Ama bu kadarla kalmayın. Bu kadar basit olmasın. Evet, şu anlık okey. Bu sefer ne yapacağız? Peki bu ürüne benzer başka rakipler var mı? Belki bu anlık hype'la satıyor. Belki TikTok'tan çekiyor. Belki dışarıdan trafik alıyor. Bilemiyoruz. O yüzden anahtar kelimesini alın bunun. Anahtar kelimesini de alın. Buraya yapıştırın ve arayın. Buna benzer başka ürün var mı? O rakip kaç yorumlu? Kaç adet satıyor? Fiyatı ne? Belki başka rakip 15'e satıyor ve bu satmayı kesip hepsini o satacak. Burada yanlış bir analiz yapacaksınız. Sonra ürününüz girecek, 25'ten satmayacak. Bir bakacaksınız rakipleriniz 15'e düşmüş. Yani 15'ten satıyorlar. Ne oldu? %100'ü tutturamadık. İşte burada rakiplerinize iyi bir şekilde bakarsanız, fokuslanırsanız, yani burada ürün satıyorsunuz. Ürününüzün her şeyine bakın. Rakiplerinizi çok iyi analiz edin. Yaparsanız sorun yaşamazsınız. Geldiniz böyle baktınız piyasaya. Satış var. Örnek veriyorum. Benzeri satıyor, satmıyor. Buna baktıktan sonra çok daha rahat edersiniz. Bu piyasa biraz karışık. Kafanız karışacak. O yüzden buradan şimdilik çıkıyorum. Şunu da göstereyim. Şu benzeri bakın 20'den satıyor. Bu daha kaliteli ama bu da benzeri. Bakın bu da kaliteli. 20'den satıyor ve satabiliyor. Bu 79 yorumla 100 tane satıyor. Güzel. Ama birebir aynısını satarsanız, hani benzeri böyle kalitelisini satarsanız güzel. Zaten ucuzları şunlar da satıyor ama bunlar nasıl satıyor? Gördüğünüz gibi çok ucuz fiyattan satıyor. Buna satmayın. Bakın bu da iyi. 110 yorumla 50 satmış gibi gibi. Yani biraz daha pahalısı. O zaman gidip Amerika'dan da aynı anahtar kelimeyi alırsınız. Amerika'da ararsınız. Amerika'da işte burada Amerika'da olup Avustralya'da olmayan listelerin asinlerini alıp bakarsınız. Onda FBA satıcı var mı? Çekin. Çin arbitrajını bu şekilde yaparsınız veya Avustralya'daysanız international shipping dersiniz ki bunu bulan da biziz. International shipping dersiniz. International ne demek? Yani FBA satıcı olmayan, ürünleri Amazon deposunda olmayan satıcıları da çağırabilirsiniz. Aslında Çin arbitrajı bu. Ben diğer dedim white label'a giriyor biraz. Hani hiç satıcısı olmayan. Bu şekilde de gelip böyle boş listeler, hani biraz daha diğer sayfalarda bulursunuz. FBA satıcısı olmayan ki şu an çıkıyor ama diğer sayfalarda vardı. Mesela bunlarda yok, örnek veriyorum. Olmayan listeleri de bulabilirsiniz. Bunu hemen ben bir kapatayım. Birazcık da yavaşlayalım. Hararetimizi indirelim ki kafanız biraz karışmasın. Çünkü hızlı, çok da hızlı gitmenin anlamı yok. Örnek verelim. Şu Ya şu olsun mesela. Şu ürünü açtık, tamam mı? Bakın ben bu ürünü açtım. Neden açtım? Ya bu ürün ikili 12.99'dan satıyor. 2 yorumla 50 tane satmış. New Releases'tayım tabii ki de. Ya 2 yorumla 50 tane satan bir liste. Bunun acaba ürün yeni mi çıktı piyasaya? Bunun yüksek yorumlusu Amerika'da var mıdır? Bu daha önce Amerika'da vardı da yeni mi geldi? Eğer bu ürün 1-2 yıldır varsa yüksek yorumlusu Amerika'da vardır. Ve benim rakibim 2 yorumla 50 tane satıyor bu fiyattan. Ben demek ki 100 yorumlu bir liste kendime bulsam Amerika'dan veya buradan boş satıcısı olmayan ben de satarım. Şu an bunu net görüyorum ama şu da var. 12.99'dan satıyor. Ben 12.99'dan satarsam belki kar elde edemeyeceğim. Belki pahalı bir ürün. O yüzden önce bunu bir aratalım. Alibaba'da bunun fiyatları ne kadar diyelim. Bakın şurada ikilisi 1,5 dolar. Örnek veriyorum. Belki 1 dolara aldınız. Yani konuşup belki 1.20'ye aldınız. Onu bilemiyorum. Bir fiyat aldınız 1,5 dolar. İşte bunun kargosundan çok bir şey çıkmaz. <laughs> Çünkü hafif ürün ama yine de bakalım ağırlığına. Ağırlığı 190 gram. Yani işte 5'te biri. İşte örnek veriyorum. Biz daha ucuza gönderiyoruz ama Avustralya gemiyle ki gemiyle gönderin ya da uçakla gönderin. Hafif ürün uçakla da gönderebilirsiniz ama size kalıyor. Örnek veriyorum 1,5 dolar gemiyle bunun ağırlığı işte kilosu 1,5 dolarsa örnek veriyorum 0.25 sente denk gelir. Bu ürünün kargosu 0.50 diyelim. 1,5 da oradan 2 dolara mal ettiniz ki fazla fazla söylüyorum. Bir bakın 12.99'dan satarsam 2 dolar benim maliyetim olursa bu da 3 out yapar. 3 out girdiniz ve %79. Bakın sizi çok da tatmin etmiyor ama bu ürünü 2'ye de hatta 1,5'a da kargo dahil mal edebilirsiniz. Çünkü ürünün çok hafif ve bunun yanında daha ucuz fiyat da alabilirsiniz. Şimdi Alibaba'da o gördüğünüz fiyat çok da önemli değil. Örnek veriyorum 1,5'a mal ettiniz. O zaman işte %259 olur. 1 dolar da reklama gitti bir avuç. Çünkü ucuz üründe çok reklam maliyeti gitmiyor. Bilginiz olsun. Zaten ucuz ürün. Hani 2-3 tıklamayla bitecek hali yok. Ucuz ürünün reklam tıklamaların bid değerleri de düşük olur. Yani bu şekilde satılabilir görünüyor. Neden bu şekilde? Siz fiyat aldıktan sonra bu ürünü satıp satmamaya karar verin. İşte bundan bahsediyorum ben. Yani ben gördüm şu fiyatı. Kar marjı maliyet hesaplaması yapmadım. Direkt aldım gönderdim. Sen 12.99'dan satınca zarar edeceksen ya da bu %192'yi görmeyeceksen bu ürünü hiç gönderme. Öncesinde bir hesaplamanı yap. Ben şu an üstten yapıyorum. Evet, ben bu piyasada kalıyorum. Buna benzer bir ürün gidip Amerika'dan veya bu ülkeden arayacağım. Çin arbitrajı yapacağım dedikten sonra bu sefer Alibaba'daki tedarikçiyle iletişime geçip ondan net bir fiyat alacağım. Şimdi benim için her şey uygun. Ürünü beğendim. İki yorumla satıyor'yu beğendim. Kar marjı ve maliyet hesaplaması yaptım, beğendim ama üstten tabii net değil. Bunlar okeyse bu sefer Alibaba'daki tedarikçiden net bir fiyat alırım. Bir daha kar marjı ve maliyet hesaplaması yapıp o zaman satmaya karar veririm. Ama Alibaba'daki tedarikçiyle iletişime geçmeden önce bunun bir de piyasasına bakın. Bu da çok önemli. Yani piyasada kaç rakip var? Bunlar kaçtan satıyor? İşte bunların yorumları ne kadar? Bu adam neden satıyor? Başka satıcı mı yok? Ona bir bakın. Onların da fiyatına bakın. Her şey yolundaysa emin olun bu dediklerimi göz önüne aldıktan sonra zarar etmezsiniz. Satış yaparsınız. Çünkü siz yapabileceğiniz bütün analizleri zaten yaptınız. Çin arbitrajda bunları yapmanız yeterli. Ama private label bu kadar kolay olmayacak. Evet, Avustralya'da private label da bu kadar basit olacak. Yani işte bunun analizi vesaire. Ama yarın bir gün Amerika'da yaptığınız zaman binlerce metrik var. Yani rakiplerinizi tek tek analiz edeceksiniz. Reklamlarda zaten reklamlar derya deniz ama Avustralya'da reklam konusu da çok basit. Zaten çok az rakip var. Az satış var. Yani keyword'ünüzün neyine analiz edeceksiniz? Açın otomatiği, geçin belki de. O yüzden bu kadar basitken yapın, öğrenin, alışın. Sonra kendinizi daha çok geliştirip büyük ölçekli ülkelerde private label yapın. Lütfen paranızı kaybetmeyin. Dolar kazanın dedik. Dolar kaybediyorsunuz. Her şey bu kadar basit değil. Zamanla kendinizi geliştire geliştire öğreneceksiniz. Tekrar söylüyorum. Amazon hesabıma gelip YouTube kanalıma herhangi bir videoya tıklayıp sonrasında açıklama kısmında daha fazla dedikten sonra bakın burada Telegram var. Telegram kanalıma katılın. Orası sizin için iyi olacaktır. Çinarbitrajı.com, çinarbitraj.com. Bunlar bizde arkadaşlar. Yani Telegram kanalı da bizde, domainleri de bizde, <laughs> White label da bizim. Hiç merak etmeyin. Yani ben çok konuşmuyorum ama bugünlerde gerçekten para kaybettiğinizi gördüğüm için oturup bu videoyu çekmek istedim. Birazcık da yoruldum. Fark ettiniz. Yani elimden geldiğince filtresiz anlatmaya çalıştım. Bu şekilde yapın. Kar marjı ve maliyet hesaplamanızı. Ürünü bulun. Bulduktan sonra gidin Amerika'da bu ülkede ürünü bulmaya çalışın. Sonrasında evet ben satacağım deyip tedarik edin. Peki ama Amerika'da nasıl bulacağız derseniz bir de .com'a giderseniz aynı anahtar kelimeyi orada yazarsınız. Oradaki asinleri çekerseniz zaten boş bir liste falan denk gelir. Yani çok da derine şimdi inmeyeyim ama video daha da uzamasın. Bu videodan sonra bir de şey atacağım size. Eklentilerimi tekrardan atacağım. Daha önce çekmiştim ama çok eski ve albenisi de yok. Bir de altlarda kaldı video. Daha güzel ve güncelini çekeceğim sizin için. Çin arbitrajı yaparken en çok kullandığım eklentileri sizin için derleyeceğim. Bu videodan sonra da gelebilir o. Önce de gelebilir, bilmiyorum. Bu video şimdilik bu kadar olsun. Yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım faydasını görürsünüz ve para kaybetmeyin. Gidin paranızı kazanın. Türkiye'ye döviz sokun. Türkiye'den döviz çıkartmayın. Yani döviz çıkartmayın dediğim paranızı kaybetmeyin. Sizleri seviyorum. Umarım bu videodan sonra biraz da olsa artık para kazanmaya başlarsınız. Benden şimdilik bu kadar. Bu videoyu sevdiyseniz bir abone olup bir de beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Bir sonraki videoda ve eğitimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.